Evet, merhabalar.
Herkese merhaba. Ee, bugün Kasım değil mi? Kasım ayındayız biz.
Evet, bugün muhteşem Kasım indirimleri nedeniyle e, Media Market'e geldik arkadaşlar.
Evet.
Şu anda burada Media Market'te muhteşem indirimler var.
Kasım Kasım ayının on on bir mi diyor mu?
Evet, on bir on bir indirimleri.
Evet, on bir on bir indirimi var. Biz de Media Market'e geldik. Bu Dyson süpürge mi? Bu senin istediğin süpürge değil mi?
Şu an Dyson'lar, evet, kadınların muhteşem sevgilisi indirimde. Fiyatını göstermek istiyorum. Burada Dyson'ları V sekiz diye geçiyor.
Bak.
bin altı yüz doksan dokuz zloty. Bir üç yüz dokuz zloty'lik bir indirim var. Mesela burada
Bak bu çok bak bu çok iyi bir herhalde. iki bin yirmi bir.
Philips var. iki bin beş yüz doksan dokuz.
Bak bin dokuz yüz en, en uygunu bu herhalde ömrüm.
Tefal. <laughs> Nihat'cığım, Dyson dururken Tefal'le işimiz yok.
Vefa.
Mesela burada iyi robotlar var. Gördüğünüz gibi. Şu iyi robot şeklinde üç bin doksan dokuz zloty.
Bak bak ben en çok bunu sevdim. Bu ne biliyor musun?
Nedir o?
Bu piknik tüpü.
Allah Allah.
Tabii. Bunun buraya artık tüpüm var artık bilmiyorum. Pilimi var. Neyle bağlıyorsa bilmiyorum ama.
Şöyle bir gösterelim. Aslında büyük bir kolaylık pikniklerde. Şurada zaten kamp için kullanılıyor diye göstermişler.
Baksana oğlum.
Kamplarda kullanılıyor.
Bir de ucuz yüz otuz lira ömrüm.
Evet, fiyatta yüz otuz zloty. Şurada mesela çok muhteşem. Bayanların seveceği bir şey. Şöyle Philips el ütüsü var arkadaşlar. dört yüz elli dokuz zloty. Şöyle Beko'nun var burada.
Abi her şey ne kadar kolaylaşmış. Bu nasıl bir ütü ya?
İşte teknoloji hayatı kolay.
Vallahi billahi. Evlen, evle, evlenen insanlar vallahi çok zorluk çeker bundan sonra.
<laughs> Aynen, kadınların işi daha kolay.
Erkekler Allah yardım etsin abi.
Bu iki yüz on dokuz zloty Beko'nun. Ee, burada başka işte ütüler var. Mesela Philips'in ütüsü var. dokuz yüz doksan dokuz zloty'den. Şurada Tefaller var. Ee, fiyatları tabii değişiyor hepsinin.
Öyle ütü masasına bak aşkım bak.
Evet, şöyle.
Bu nasıl ütü masası ömrüm?
Ee, şu şekil bir ütü masası bak, şöyle koyduğun zaman ayakta ütülüyorsun bunu. Şöyle dik tutarak.
Baksana her türlü çeviriyor ömrüm bak.
Aynen.
Uzunlaması.
Mesela bak Braun'un şurada çok güzel pembe bir ütüsü var. yüz kırk dokuz zloty. Evet. Nihat Bey, ne buldunuz?
Bu Oral
Evet.
bu Oral-B. Ben bunu hiç kullanmadım daha doğrusu. Bizimki biliyorsun market malı.
Aynen. Bu e, pille çalışan Oral-B'lerden.
Ama bunlar güzel değil mi Emre? Bunlar iyi temizliyor yani.
Evet. yüz otuz dokuz zloty arkadaşlar. Burada Philips'in var. Philips'inki tabii ki daha pahalı ama bunun özellikleri falan farklıdır sanırsam. sekiz yüz doksan dokuz zloty.
Aa bak burada var bak bak. Aa bak.
Aynen. Kurutma makineleri.
Bak bu bin iki yüz lira bak.
Ne o?
Bu bin iki yüz lira diyor. Biz bin iki yüz lira diyor. Adam komple Türkiye'de dişlerini yaptırıyor değil mi?
Ama bu yeni serisi.
Adam dişlerini yaptırıyor bu parayı ömrüm Türkiye'de ya.
<laughs> Nihat.
Tabii.
Ha, tava.
Bak.
Değil mi?
Benim tavaya bir şeyim var ömrüm. Hobim var. Ben tavayı çok severim.
Nihat tavacı. Her geldiğimizde tava tava tava. Tavaya bakıyor. İki tane tava doksan dokuz zlotiymiş. Onu gösteriyor. Burada bu mikser miydi?
Aynen. Yok bu blender bu.
Blender. Pardon, blender. üç yüz doksan dokuz zloty. Bu benim her zaman istediğim bir şey. Meyve sıkacağı. Meyveyi eziyor. yüz yetmiş dokuz zlotiymiş.
Aa uygunmuş ama bak bu.
Aynen, bundan istiyorum. Bundan alabiliriz.
Niye bu kadar büyük ömrüm? İçinde kaç tane var acaba bunun?
Ha?
İçinde kaç tane var bunun?
Bir tane var.
Niye bu kadar büyük yapmışlar?
Ekipmanlar, aparatları falan çoktur bunun.
He.
Şurada şeyi gösterelim. Mikrodalga beş yüz yirmi dokuz zloty.
Bu ne?
Şurada bu işte yemek pişirilen air fry'ların farklı modeli iki.
Bu ekmek yapıyor herhalde aşkım.
Ha, evet evet pardon, ekmek makinesi.
Bak bu sadece ekmeklik. Bak bu aslında güzel ha.
iki yüz doksan dokuz.
Aa bak burada bak pizza da yapabiliyor musun?
Aynen. Güzel.
İyi. Dünkü kettle'dan sonra şunların fiyatlarına bakar mısın?
Evet, kettle fiyatları
Vallahi ben boşuna demedim kara borsa diye. Yalan mı?
otuz zlotiye yok arkadaşlar ya. Biz aldık, başka yok. Şurada mesela tost makinesi göstereyim. iki yüz on dokuz zloty tost makinesi.
Bak bak şu bizimkinin aynısı. Bak. Şu bizimkinin aynısı.
Ne kadar?
iki yüz otuz lira ömrüm ya. Abi biz otuz, biz otuz aldık.
Oo, biz iki yüz otuza otuzdan kaç tane var? Mesela şurada bir tane tost makinesi var arkadaşlar. Bu waffle gibi tarzında yüz doksan dokuz zloty. Mesela şurada su arıtma cihazı var böyle. altmış dört zloty şeklinde. Şöyle küçük, şunu bir göstersene ya.
Ha, bak en ucuzu bu ömrüm.
Şöyle küçük bir waffle şeyi var, tost şeyi.
altmış lira bu.
kırk dokuz zloty. Bu uygunmuş mesela.
Refiye. En ucuz herhalde bu.
Şöyle tost makineleri var. iki yüz on dokuz. Ne kadar o?
Bak en ucuzu bu. Bu altmışa düşmüş ömrüm.
İyi.
Ama biraz dandik gibi bu.
Ama biz otuza aldık. Yine <laughs> bizimki daha ucuz.
Tabii canım iki tane aldım.
Aynen. Şunlar Delonghi'ler çok güzel. Fiyat iki yüz otuz dokuz. Şurada kahve makinalarını göstermek istiyorum. Mesela şu filtre kahve herhalde. yüz kırk dokuz. Böyle değişik kahve makineleri var burada.
Bak bu güzel ömür.
Bak şu marka çok iyi.
Bunda çay demleyemiyor muyuz?
sekiz yüz on dokuz.
Refiye. Bunda çay demleyemez misin?
Vallahi o kahve için de biliyorum aşkım ama bilmiyorum, belki <laughs> demleyen vardır. Bilen yazsın. Şu makineler çok güzel. yedi yüz doksan dokuz zloty. Mesela bakın bu da yine aynı markanın.
Abi nasıl yedi yüz doksan dokuz lira yaşıyor?
dört yüz yetmiş dokuz.
Pahalı değil mi?
Türkiye'de bunlar daha pahalı Nihat. Birim kahve makinesi.
Ne yapıyor bu ömrüm? Ne işe yarıyor bu? Yani sekiz yüz lira çok para abi.
Ee, Nihat'cığım burada bin iki yüz doksan dokuz zloty.
Yazık günah yani ya.
<laughs> Ben bayılıyorum bu kahve makinelere.
Ocak söndürüyor. Yemin ediyorum ocak söndürüyor.
Şurada kahve çeşitleri falan da var, görüyorsunuz.
Sonracığıma burada envai çeşit kahve makineleri var. Şöyle şeyler de var. Kahve severler sever böyle şeyleri. Şu mesela kırk beş zloty. Şu zım, şu zımbırtıdan herkeste var herhalde.
Buna koyuyor bunu.
Olmayan yok.
Ne ya?
Bu kahve, filtre kahve koyuyor, bastırıyor falan.
He.
İsmi neydi tam hatırlamıyorum, kullanmadığım için elli zlotiymiş.
Aşkım buna kahve mi koyuyor?
Evet. Bunu bekletiyorum falan.
Hı? Bunu.
Hı hı. Kahveciler şey yapıyor.
Dikkat et bak. Televizyonu da çok severim ben. Televizyonu ben büyük istiyorum ömrüm. Ama şundan olsun.
Mesela bunun fiyatı şöyle. üç bin dört yüz doksan dokuz Samsung markası. Bu
Aşkım bu on bin zlotiymiş. Ama masası hariç masası.
Sony.
Aa bak birden indirime girdi. bin yedi yüzü bin altı yüze çektiler. Bak şimdi oldu ömrüm.
Ya.
Vallahi.
Vay be, çok iyi.
Bozuldu, nazar değil. Buna da nazar değil.
<laughs> Çok iyi.
Bak bu güzel bir şey yapıyor. Bak bu bir, bunu severim ömrüm. Ses ses. Ömrüm.
Bir türkü okusana ömrüm.
Ömrüm şimdi bunu alacaksın.
Şurada bir dinlesinler.
O, tele, o televizyonu alacaksın. Eve kuracaksın abi.
He.
Mikrofon da alacaksın.
<laughs>
Tamam. Ekip tamam kanka.
Sonra karga sesini mi dinleyecekler?
O ekip
Fiyat ne kadar? Fiyat alalım.
üç bin iki yüz lira ama güzel ömrüm ya.
J B L üç bin iki yüz zloty.
J B L'in yani. Bayağı kaliteli.
Sony'ninki iki bin zloty şu.
Bir de bakar mısın? Gel gel.
Şu Sony yine. Bu da bin zloty.
Bak bak burada bildiğin D J'lik yaparsın yani.
Wow.
Vallahi bak.
Çok iyi.
Güzel değil mi?
iki bin beş yüzmüş. Aynen.
Aslında olabilir ya. Eve mantıklı değil mi öyle?
Burada oyun şeyleri var.
Şöyle sinema, sinema salonu gibi.
Aynen bak şurada Nintendo oyun şeyleri var arkadaşlar. Fiyatlar bin sekiz yüz zloty civarında.
PlayStation vardı ya belki ya.
Çok iyi. Bak şöyle şeyler de var. Oyunlar için. Burada şeyleri var, kasetleri. Eskiden oynardık be. Bak şöyle Nintendo'nun şöyle el şeyi var. dokuz yüz doksan dokuz zloty. Çok severim böyle. Bunların bağımlıları var.
Bu oyun bilgisayarı herhalde ömrüm. Ama biraz ilk televizyon gibi bir şey bu.
Aynen. Şurası çok çok değişik.
Nasıl bir bilgisayar ömrüm bu?
Aynen renkler falan on numara beş yıldız. Ee, Lenovo'nun değil mi?
Aynen Lenovo ömrüm.
Lenovo'nun fiyatı dört bin yüz.
Yok. Bu H P ömrüm.
Aynen.
Şu H P de.
Bak bu da aynı şekilde yine oyun bilgisayarlarından. Zaten H P Gaming yazıyor. dört bin yüz doksan dokuz zloty. Bunlar hep oyun bilgisayarları fark ettiyseniz. Şu da aynı şekilde renkler falan. Yine Lenovo'nun dört bin doksan dokuz zloty.
Of Nihat, bana bunlardan alıyorsun.
Aşkım bu ucuz da bu küçük, bu olabilir bak bu beş yüz otuz zloty.
Bunlar drone D J I Air iki arkadaşlar, altı bin altı yüz. Şu var. Drone Mini iki diye geçiyor. iki bin sekiz yüz doksan dokuz.
Bak senin, senin ihtiyacın olan bak şu bak.
Aparatlar var. Aynen.
Video için bak doksan derece dönüyor.
O. GoPro bak, GoPro on aynen bak. Aa çok düşmüş Nihat. iki bin yüze düşmüş. üç bin zlotiydi.
iki bin aynı iki bin beş yüz
iki bin, iki bin yüz elliye düşmüş GoPro on. Nihat'cığım. <laughs> Ellerinizden öper.
O daha düşer ömrüm bekle.
<laughs> bin zlotiye mi düşsün?
Biraz, biraz daha düşer o daha.
Aynen. Ya bu GoPro'dan istiyorum arkadaşlar. Şurada on bir var mesela bakın. GoPro on bir iki bin dört yüz kırk dokuz zloty. Şurada yine dronlar var. iki bin sekiz, iki bin yüz seksen dokuz zloty.
Gel. Bunlar şu taraf.
Telefonlara geldik. Xiaomi'lerdeyiz. üç bin beş yüz doksan dokuz. Evet Nihat Bey.
Aşkım Xiaomi güzel biliyorsun, ben de kullanıyorum. Benimki de yurt dışı cihazı.
Evet, memnunuz.
Malum Türkiye'de pahalıydı ama yani burada ucuz oğlum. bin dört yüz zloty mesela bak şu.
Bak şu mesela Xiaomi Redmi on yedi yüz kırk dokuz. O elindeki
Bu da bin dört yüz zlotiymiş.
çok iyi. Çok iyi. Şöyle gelelim. bin iki yüz kırk dokuz zloty yine Xiaomi.
Bak bin zloty mesela bu.
Şu bin zloty Note on bir.
Bu on bir, bu on bir S.
Şurada Samsung'a gelelim. Samsung standı var.
Bak. Ben bunun şeyini beğeniyorum ama görün, gör, görünüşü güzel değil mi şunun?
Şöyle görüyorsunuz. Mağazada dolu yani. Heh.
Görünüşü güzel değil mi?
Ben Samsung'cuyum zaten biliyorsun. iPhone'cu değilim hiçbir zaman. Samsung'lar biraz pahalı burada. üç bin dokuz yüz doksan dokuz marka tabii isim yaptığı için. Xiaomi'ler daha uygun bence. Mesela bakın şu kulaklığı Samsung'un dört yüz doksan dokuz zloty. Şu S yirmi iki Plus beş bin zloty.
Peki.
Şurada bakın Samsung Watch var.
Peki.
Buna kadar sekiz yüz doksan dokuz zloty. Şu var. Pahalı yani bunlar. Heh.
En güzel telefon bu örneğin. Kim ne derse desin, anda bu.
Hangisi?
Buna hiçbir şey olmaz ömür.
Alo.
Buna, buna hiçbir şey olmaz ömür. O değil de
Bunları hep şeyde kullanırlar ya, ajanlar falan.
o değil de iki yüz lira refiyor ya.
Kullanat. yüz seksen dokuz zlotiymiş o.
Hı.
Aynen. Alcatel bunlar ilk telefonlar ya. Şunlara bak, yüz elli dokuz, bunlar pahalı ya. Kendine gel.
Bunlar daha değerli. Ben sana boşuna demiyorum.
Bak şurada Xiaomi'nin saatleri var. iki yüz yirmi dokuz.
Huawei Watch'lar var, saatler. Bak şu çok güzel gözüküyor.
Aynen bak bu sana olmuş ha.
Aynen. Bunların fiyatları altı yüz doksan dokuz, üç yüz kırk dokuz o tarz.
Hmm. Yok ol- olmaz mı sana olmuyor.
Bak bu Huawei'lerin erkekler için de çok tarz.
Olmaz olmaz. Bunlar su geçirir su su. Elektronik ya bunlar bozulur oğlum.
<laughs> Nihat almamak için.
Bunlar ne yapacaksın? En güzeli Casio var ya Casio.
Bak çocuklar için bu tarz, e, saatler var. iki yüz altmış dokuz. Aa bak şu çok güzel. Sony speaker. Su geçirmez. Şöyle değişik renkleri var.
Bak bunu istiyordun aslında. Bunu alabilirsin.
Evet, yüz doksan dokuz lira için.
Uygunmuş bunu.
Zaten speakerlar felaket güzel. Şu renklere bakın ya. Harika. Şu rengin güzelliği. Tam benlik.
Aa bak kalite burada.
Bak şu renk. Şu renk tamam. Bunu alabiliriz ya.
Kalite burada bak.
yüz doksan dokuz.
Bose. Kalite bu. Ama sekiz yüz lira diyorum.
Aynen. Bak şurada da var. Şöyle normal J B L'lerden yüz yirmi dokuz zloty. Kulaklık var Philips'in. Değil mi? Ne kadar? iki yüz dokuz zloty.
iki yüz lira. Bu da iyi.
Tabii. Şimdi şurada bak şu çok güzelmiş kulaklık. Ne kadar? iki yüz doksan dokuz. Ama bak ben buna bayıldım işte.
Ama yüz elliymiş bak.
Aynen bak bu yüz kırk sekiz. Şöyle her rengi var. Bak bundan alabiliriz. Mesela kırmızı çok güzel Nihat. Mavisi zaten mavi benim rengim. Pembesi. Çok güzel. Kulaklığı gösterelim.
Kulaklık bu Sony'nin üç yüz seksen lira.
Rengi çok güzel değil mi ya?
Ya ben böyle sevmiyorum ya. Otobüste falan takıyorlar. Buna böyle koca, kocaman kulaklık, kocaman kulaklık mı?
üç yüz yetmiş dokuz. <laughs> Allah Allah.
Valla bu acayip duruyor yani. Bu nedir yani?
<laughs> Nihat Bey onayından geçmemiş.
Ya biz bunu biz bunu internet kafelerde takıyoruz Counter falan oynarken.
Aynen doğru, oyun oynarken.
Vallahi bak.
Şurada bak şöyle var Huawei'nin kulaklığı yüz yetmiş dokuz zloty. Şöyle klasik var Sony. Bu da kırk dört zloty. Of şu renge bakın, inanılmaz beğendim. iki yüz doksan dokuz zloty. Şu renkler falan çok güzel.
Yeni moda bunlar işte.
Evet gençler, bunun üstünde scooter.
Xiaomi'ymiş bak Efe bu.
Fiyatı iki bin altı yüz doksan dokuz. Evet, Xiaomi'nin scooterları. Çok beğendim ben. Burada aparatları falan da satılıyor.
Efe yavaş gitmiyor ama saatte kırk kilometre elli kilometre hıza çıkanlar var yani.
Evet evet bak yirmi kilometre falan yazıyor burada.
Aynen öyle.
Çok güzel. Beğendim. Şunlar da benim Instax'lerim. Instax. Çok severim bunları. dört yüz doksan dokuz zlotiymiş fiyatı. Bunlar paket halinde. Her şey dahil.
Şöyle en önemli MacBook fiyatına gelecek olursak Apple MacBook Air on üç diyor, dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Burada da farklı bir rengi var ama tabii benim gönlüm bundan yana.
Evet. Şu, bir şeye dikkat ettim. Şu yanımızdaki abi işini burada yapıyor. Az önce de buradaydı bu. Baksana bilgisayarda.
<laughs> Yapar. Evet.
Türkiye'de en çok merak edilen şey yurt dışında iPhone abi. Al. Ne kadar mesela bu?
iPhone olsun, donun olmasın yani.
iPhone on dört normal ama yenisi gelmemiş ömrüm.
on dört mü?
Aynen bu on dört ömrüm.
Ne kadar?
beş bin yüz elli zloty. yüz yirmi sekiz gigabayt, altı gigabayt RAM'i var.
Çek eline. Aynen beş bin. Burada iPhone on üç ne kadar?
beş bin
beş, dört bin üç yüz. iPhone on üç mini'nin fiyatı üç bin beş yüz. iPhone on iki üç bin yedi yüz.
Ya öyle fazla bir havası yok ömrüm.
Ben iPhone'cu değilim arkadaşlar. Bence Samsung. Ama iPhone'cular var. iPhone hastaları var Türkiye'de özellikle.
Bak şu iki bin altı yüz mesela iPhone S.
Evet. Bak Samsung mesela şu bence bundan daha güzel yani.
Bak bu güzel ama.
üç bin sekiz yüz doksan dokuz.
Bak. Bu şey güzel yani. Küçük falan bak bu olabilir aslında ama.
Evet. Ya biz ne fark ettik arkadaşlar? Ee, Nihat Bey katılıyordur. Burada iPhone çılgınlığı yok değil mi?
Yok. Burada kullanmıyorlar fazla.
Türkiye'de öyle bir...
Burada, burada Redmi kullanıyorlar. Benim kullandığım telefonlar.
Evet, Xiaomi kullanıyorlar burada ama iPhone çılgınlığı yok.
Xiaomi kullanıyorlar.
Bu Türkiye'ye has bir şey herhalde değil mi?
Aynen. Pazarlamacı gibiyim yemin ederim. <laughs>
Ne vereyim abime?
Evet. Teknoloji şey bitti herhalde videomuz.
Evet.
İnşallah güzel olmuştur.
Teşekkür ederiz. Evet, elimizden geldiğince göstermeye çalıştık birçok şeyi. Şu an Kasım indirimleri zaten her yer hınca hınç dolu insanlar.
Şimdi şeye bakalım Ömrüm. Kıyafetlere falan bakalım. Belki onu da merak edenler varsa.
Evet. Onu ayrı bir video yapalım arkadaşlar. Bu teknoloji üzerine olmuş olsun. Kıyafetleri de ayrı bir videoda gösteririz.
Evet. İnşallah güzel olmuştur. İyi seyirler.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.